Açtım kaydı. Ya şunu bozmuşsunuz. <laughs> Ama niye? Öyle oluyor. Evet. Bugün yanımda Merve var. Merhaba Merve. <laughs> Bugün Merve ile evet video çekeceğiz. <laughs> Gel Merve. Evet, tabii ki Merve değil bu. Bir soru soracağım. <laughs> Öğretmenim.
<laughs> Çok tatlı olmuş hakikaten.
<laughs> Oldu.
Elde böyle.
Herkese merhaba. Bugün yanımda Merve var. Merve Özkaynak. Merve'nin bilmiyorsanız ne oldu?
<laughs> Korktum bir dakika.
Çok çok mu hızlı girdim yine?
Çok hızlı girdin.
Evet. Bilmeyenler için Merve'nin böyle moda, makyaj, öyle vlog, hayat tarzı bir kanalı var. Şimdi Merve ile hoş geldin Merve.
Hoş bulduk.
Evet. Evet. <laughs> Hoş bulduk.
<laughs>
İki tane Merve'miz var. Şimdi Merve ile çok ilginç, çok değişik bir şey yapacağız. Daha önce yapmadığım bir şey. Fısıldama, dudak okuma, iddia, olay bir şey.
Evet, hepsi olabilir.
Şimdi zaten hani izledikçe göreceksiniz ne olduğunu. Biz de bir isim bulamadık. Olay şu. Şimdi ben Merve'ye kulaklığı takacağım. Buyurun. Müziği açacağım sonuna kadar. Ve daha sonra Merve benim söylediklerimi, tabii kısık sesle söylemem gerekiyor. Söylediklerimi anlamaya çalışacak. Bugün havalar çok güzel. Sen de biliyorsun değil mi?
Bugün hava çok güzel.
Evet, bugün hava çok güzel. Herkes var. <laughs> Herkes bağırsın. Nasılsın Merve, iyi misin? Nasılsın Merve, iyi misin? Nasılsın Merve, iyi misin?
Anladım. Nasılsın Merve, iyi misin dedin.
Evet, evet.
<laughs>
Evet, çok güzel. Makyaj yapmayı çok seviyorum Merve.
Markete gitmeyi çok seviyorsun.
Markete gitmeyi bayılırım ama markette en sevdiğim şey. Makyaj yapmayı çok seviyorum.
Bir şeyi çok seviyorsun ama neyi sevdiğini anlamıyorum.
Ama elle gösterirsem olmaz. Makyaj yapmayı çok seviyorum. Senin çok sevdiğin bir şey aslında.
Beni çok seviyorsun.
Hayır, senin yapmayı çok sevdiğin bir şey. Ben de çok seviyorum onu. Makyaj yapmayı çok seviyorum. Makyaj.
Makyaj yapmayı çok seviyorsun.
Evet, evet, evet.
<laughs>
<laughs> Aşk bu kızıl ötesi, yaralı müzesi, hareket edemem Merve.
Ne?
<laughs> Aşk bu kızıl ötesi, yaralı müzesi, hareket edemem Merve.
Arkadaşın.
Evet arkadaşım, arkadaşım.
Arkadaşın, orasını anladım.
Evet arkadaşım.
Arkadaşım eş, arkadaşım eş, arkadaşım eşek falan öyle bir şey mi? <laughs>
Sertaç Ortaç deyince oluyor. Bağırmamam gerekiyor. Aşk.
Hiç anlamıyorum.
Aşk. Aşk.
Pas, başka bir şeye geç.
Tamam, bu daha kolay, bu daha kolay, bu daha kolay. Şemsi Paşa pasajında sesi büzüşesiceler.
Kolaydı değil mi? Kolay değil miydi?
Bir daha, bir daha.
<laughs> Şemsi Paşa pasajında sesi büzüşesiceler.
Bir şey neler ama ne olduğunu anlamadım.
Neler? <laughs> Evet, aradan neleri?
Sonunu anladım galiba.
Şemsi Paşa pasajında Şemsi, Şemsi. Şemsi. Fıçık. Şemsiyeden yani.
Yağmur, şemsiye.
Şemsi.
Şemsiye. Ha şemsi, paşa pasajı.
<laughs> Evet, evet, evet.
Öyle bir şey değil mi?
Çok güzel anlatma. <laughs> Güzel, güzel.
<laughs>
YouTube'da en sevdiğin kanal hangisi?
YouTube'da en sevdiğin
Patates. Patates.
kana patates mi? Ne? <laughs>
Kanal hangisi?
Hayır, YouTube'da en sevdiğin kanal hangisi?
Evet, bu sandalyeyi çok beğendim. Alabilir miyim ya?
Bu saatte
Evet. Bu sandalyeyi çok beğendim. Böyle YouTube'lu falan böyle hani yönetmen koltuğu çok hoşuma gitti. Bu sandalyeyi çok beğendim.
çok uzun kelimeler şey yapıyorsun.
<laughs> Açıklamamam gerekiyor galiba.
<laughs>
Bu sandalyeyi çok beğendim. Alabilir miyim?
Bu saate kadar çok bekledin.
Evet, bu saate kadar çok bekledim.
Bildin mi?
<laughs> Hayır.
Hayır mı? Çok beğendim bir şeyi.
Daha güzel.
Bu sandalyeyi çok beğendin.
Evet, evet.
Aa!
Alabilir miyim?
Ne? <laughs> Ne?
<laughs> Ne? <laughs> Evet, evet bana.
Ha, sana vereyim. Tamam.
Tamam.
Aa, kulaklarım patladı. Başlıyorum.
Başlıyorsun.
Evet.
Başlıyorsun bak, evet dedi. Evet, ikinci kelime evet, evet.
<laughs>
Dinliyorum.
Dandini dandini dastana. Danalar girmiş bostana.
Hiçbir şey anlamadım. Hiçbir en ufak bir fikrim yok şu an söylediğinle ilgili. En ufak fikrim. Bir daha.
Dandini dandini dastana.
<laughs>
<laughs>
Bak bana görünen şu.
Bak.
<laughs>
Konsantre ol.
En ufak bir fikrim yok.
Dandini dandini dastana.
<laughs>
<laughs> Gözümden yaş geldi.
Bak videoyu ne olur bir sessiz izleyin. Bak bana görünen o mi? <laughs>
Ağlayacağım şu anda.
En ufak bir fikrim yok.
Pazara gidelim.
Bir şey yapalım, bir yere gidelim.
Pazara gidelim. Bir kedi alalım.
Ne?
Pazara gidip bir kedi alıp ne yapalım?
Ne yapalım?
<laughs>
Ne yapalım ha? Ne yapalım? Bir yere gidelim.
Evet.
Bir yere gidiyoruz. Ne yapalım?
Bir kedi alalım. Bir kedi alalım ve bu kediyi ne yapalım? Eşofmanını çok sevdim.
Bir şey çok seversin.
Eşofmanını çok sevdim. Eşofmanını çok sevdim.
Ekü seversin.
Ekü ne abi? Eşofmanını çok sevdim.
Abiyi anlıyorum. Aradan abiyi seçebiliyorum sadece. Makyaj yapmayı çok seviyorsun.
Hayır.
Kulaklığın rengi bence harika.
Bir şey harika. Harika.
Kulaklığın rengi.
Yavaş yavaş kelimeyi sindire sindire kelime kelime alalım.
Tamam. Kulaklığın rengi harika.
Kulaklarım harika. Kulaklığım harika.
Evet.
Kulaklığım harika. Anladım. Anladım. Şey, fişek patlatın. Havai fişek patlatın.
Saçlarını ne zaman kestirdin? Saçlarını ne zaman kestirdin?
Saçım. Saçımı kestireyim.
Evet, saçını kestir.
Kestireyim saçımı. Evet.
<laughs> Yani şöyle be gibi gibi.
Saçımı ki anladım değil mi? Gibi gibi anladım. Ha tamam.
Tamam, duymuyorsun değil mi beni?
Mutlu muyum? Çok mutluyum. Çok mutluyum. Bir dakika, bana film anlatsana mesela. Film anlat bana. Film ya, film anlat. Her şeyi bildim, filmi de bileceğim arkadaşım.
<laughs> Tamam. En sevdiğin dizi ne?
En sevdiğim renk.
En sevdiğin dizi.
Dizi.
Evet. Bak süper bildin.
En sevdiğim dizi.
Evet.
Ne?
Çorap.
Dolap.
Çorap. Çorap.
Kolap.
<laughs> Çorap.
Duvar. <laughs> Ne?
Nasıl duvar olabilir? Çorap diyorum, çorap.
Çorap.
Evet.
Çorabımı çok sevdim.
Evet.
<laughs>
<laughs> Takipçilerini seviyor musun?
Neyi seviyor muyum?
Takipçilerini.
Salep.
<laughs> Takipçi.
Saçını.
Takipçi.
Sarap içi. <laughs> O ne ya?
Takipçilerine.
Ne?
Takipçilerine.
Salep çekirdeği.
<laughs> Abone diyelim hemen.
<laughs> Ne diyor?
Abonelerini seviyor musun?
Aboke.
Abone. Abonelerini seviyor musun?
Abonelerimi seviyor muyum?
Evet. Evet.
Evet. Bildim.
Evet.
Bildim.
Evet.
Tamam. Ben zirvede bırakıyorum. Zirvede bırakıyorum. O bayağı bağırıyormuşum. Bayağı bağırıyormuşum. Pardon. Çok çok özür diliyorum bağırdığım için. Zirvede bırakıyorum. Hani videoyu kısa olarak izliyorlar ama ben bir yarım saattir anlamaya çalışıyorum. Arada muhtemelen kestik oraları biz.
Evet.
Çok güzel bir video oldu.
Ya evet ya.
Çok çok eğlendim ben de. Çok bence de galiba öyle oldu.
Ben daha çok bildim ama. Salep çekirdeği ne demek?
<laughs> Ya bir salep çekirdeği diyorsun ya.
<laughs> Hayır.
Kandırıyorsunuz değil mi? Sonra izleyeceğim.
Hayır. Salep çekirdeği.
Kandırıyorsunuz.
Hayır abi, ne de salep çekirdeği ne demek?
Salep'in çekirdeği yok değil mi?
Takipçilerini dedim orada, salep çekirdeği diyorsun. <laughs> Sonra baktım takipçiyi anlamadım, artık abone diyeyim bari deyip öyle bağladım olayı yani.
Çok teşekkür ediyorum geldiğin için.
Ben teşekkür ederim canım, çok sağ ol.
Merve'nin kanalında da bana çılgın korkunçlu bir makyaj yaptık. Halloween makyajı yaptık.
Evet. Nerelere?
Ben her zaman yanlış şey gösteriyorum. Gösterdiğim yerin tersine tıklayarak tamam.
Bence şuraya. Bence ben göstereyim o zaman.
Tamam. Senin Merve'nin gösterdiği yere tıklayarak da Merve'nin videosunu izleyebilirsiniz.
Tamam.
Ve hala abone değilseniz de lütfen Merve'nin kanalında abone olun. Merve Özkaynak'ın kanalının adı da tıklarsınız muhtemelen, koymuşumdur şuraya. Zahmet olur bana. Videoyu beğendiyseniz de beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Bay bay.